Evet, şimdi sizlerle birlikte Roblox'un derinliklerine ineceğiz. Çünkü bu videoda göreceğimiz hiçbir oyunu daha önce görmedik. Ve üstelik bu oyunları sizler yaptınız ve ben aralarından özellikle orijinal ve güzel olanları seçmeye çalıştım. Çünkü her gün bana bir sürü insan bir sürü oyun gönderiyor. Bunların arasında mükemmeller de oluyor, aşırı kötüler de oluyor ve bunları ayıklamak gerçekten benim için çok zor. Ama yine de zaman ayırıp bana oyun yapan herkese teşekkürler. O zaman vakit kaybetmeyelim. Gelin oyunlarımıza bakalım. Bu arada seçtiğim oyunlar biraz daha diğer önceki videolardan eğlenceli olacak. Çünkü insanlar hatırlarsanız durmadan aynı oyunları yapıyordu. Samet Karataş'ı kurtar, Samet Karataş'ı kurtar, Samet Karataş'ı kurtar. Hayır, artık bu isimdeki oyunları almıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Farklı şeyler deneme zamanı geldi bence, değil mi? Tamam, sizlerin de zamanını almak istemiyorum. O zaman gelin hızlı bir şekilde başlayalım. İyi eğlenceler dilerim. Evet, o zaman oynayacağımız ilk oyunun adı Kuzenimi Bul abi. Abi kuzenimi bul. <laughs> Evet, artık Samet Karataş'ı kurtarmıyoruz. Takipçimin kuzenini kurtarıyoruz. Gelin oyunumuza girerek başlayalım. Bakalım takipçimin kuzenini bulabilecek miyim? Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve karşımda galiba oyunu yapan kişi var. Hadi onunla konuşalım. Abi yardım et, ikizimi kaybettim. İkizimi bulur musun? La hani kuzenindi? Kuzenin mi ikizin mi? Karar ver. <laughs> Videonun, pardon, oyunun başlığında kuzenim yazıyordu ama şimdi ikizim diyor. Neyse. Tamam, sakin ol kardeşim, buluruz, üzülme üzülme üzülme, tamam. Evet, benden bir şey istiyor galiba. Ekibe katılmak mı istiyorsun kardeşim? Hayır. Ne istiyorsun? Robux mu istiyorsun kardeşim? Evet ama kuzenim için. Tamam, önce dur. Önce bir kuzenini bulayım, dur. Evet, karşımızda şifreli bir kapı var. Samet Karataş'ın troll sayısı ne? <laughs> Tamam, gelin devam edelim. Hoppala, karşımızda iki tane insan var. Birisinin bacakları mı yok? Lan burada bir asker var ama adam havada oturuyor. Adam yer çekimine meydan okumuş. Kardeşim sen havada nasıl oturuyorsun ya? Bu dünya tehlikeli. Hemen kaç. Şifre 31. Yeter lan, her yerde 31 çıkıyor karşıma. Konuşma, git. Tamam kardeşim, hadi görüşürüz. Tamam. Vay be, asker askere güvenmiyor. <laughs> Tamam tamam, hadi sana güvendim. Ama yine de Noob'la da konuşacağım. Hayır, onu dinleme. Yalan söylüyor. Şifre Noob. Buradan nasıl noob yazabilirim acaba? Burada N harfi yok. Burada sadece sayı var. Noob yalan söylüyor arkadaşlar. Şifre muhtemelen bu. Evet. <laughs> Aha, adamı buldum. Kardeşim, kuzenin nerede? Hadi arabaya bin ve oraya git. Nereye? Karşıya mı? Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Takipçimin kuzenini bulmaya çok az kaldı arkadaşlar. Aa, gene mi uçan araba? Dur. Dur. Bas. Woo! Tamam dur. Yavaş, sakin sakin sakin. Arkadaşlar uçan arabaya bindim şu anda. Ve galiba takipçimin kuzenini buldum. Hop. Tamam geldik. İn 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 in, yavaşla. Hop. Selamün aleyküm. Araba aşağıya düştü ama olsun. Hey noob, naber? O adamın arkasında bir tane tuş var. O sana yalan diyecek ama arkasında tuş var. O tuşa basarsan bölümü geçersin.
Nükleer bomba tuşu olma olasılığı yüzde kaç? Evet, burada karşımıza bir troll kafa çıktı. Ama arkasındaki tuş bence sahte gibi, bilmiyorum. Basayım mı buna? Aa tamam, doğruymuş. <laughs> Tamam doğruymuş, sıkıntı yok. <gasps> Lan ne oluyor burada? Ney? Lan! Lan çocuğu öldürmüşler. Ha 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 ha. Aslında baştan ben öldürmüştüm kuzenini. <gasps> Lan, lan canım azalıyor. Evet arkadaşlar, katil buymuş. Katil başından beri o askermiş. Çocuk kuzenini öldürmüş. Neyse, sonuç olarak çocuğun kuzenini buldum. Ama intikam almamız gerekiyor. Hey, bunu hak edeceksin dostum. Sen nasıl takipçimin kuzenini öldürürsün? Öküz. La, o, oha. Oha lan ne oluyor? Lan oğlum, lan nereye geldim? Lan bu bana ateş ediyor. Bu bana ateş ediyor. Dur, sıkma. Sıkma. Hop, ateş. Aa, oğlum ben niye her ateş ettiğimde buraya ışınlanıyorum? Ne oluyor? Arkadaşlar silah bozuk yapmışlar galiba. Bu nükleer bombayı her kullandığımda ışınlanıyorum. Neyse şunu bir vurayım. Hop. Lan. Oğlum füze geriye gidiyor. Bu füze bozuk. İmdat. Aa, füze bozuk. Ateş şimdi. Bu. Aha öldü galiba lan. Aha galiba patlattım. Evet tamam, galiba bu sefer öldü. Takipçimin kuzenini bulmayı başardım. Füzeyi biraz bozuk yapmış ama olsun, yine de kazanmayı başardık. Evet, sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Samet Karataş'ı bul. Gelin başlayalım. Normalde bu isimdeki bir oyunu seçmeyecektim ama biraz bakayım dedim. Oyunun grafikleri güzel, kaliteli arkadaşlar. Oyunun resminde niye kedi var? <laughs> Samet Karataş'ı bul oyununun resminde niye bir kedi koydunuz? Neyse. Evet, şu anda oyunumuz başlıyor. Samet Karataş'ı bul. Selman Games Official grubu tarafından yapıldı. Vay be, oyunun girişini güzel yapmışlar ama biraz sesini kısacağım. Tamam. Yola vardın, uyan. Galiba yoldaymışız arkadaşlar ve uyanıyoruz şu anda. Ve hikayemiz başlıyor. Hazır mıyız? Arkadaşlar şu anda uyandık. Güzel. Aa, arabamız var. Aa, arabamız Dacia'ymış. Aa, arabam Dacia. Evet, gelin şuradaki adamla konuşalım. Tanrı aşkına sonunda geldin. Biraz beklettim ama neyse, gireyim. Samet Karataş'ı bulmayı unutma. Tamam arkadaşlar, görevimiz Samet Karataş'ı bulmak. Kesinlikle Samet Karataş ben değilim. <laughs> Başka birisi ve şu anda onu bulmam gerekiyor. Kocaeli Parkı kamp yeri. Arkadaşlar Kocaeli'deymişiz. Güzel, Kocaeli'ye geldik. Oyun biraz bulanık ama neyse. Aa, burada inek var. Mö. Ben Samet Karataş'ım ulan. Abi gerçek misin? <laughs> Evet gerçeğim. Robux ver abi. Ulan inek bile benden Robux istiyor ya. İnek bile benden mölerken Robux istiyor arkadaşlar. Neyse. Ne oluyor burada? Şurada bir tane noob var. Onunla konuşabiliriz bence. Ne oldu dostum? Samet Karataş nerede? He, Samet Karataş mı? Odun toplamaya gitmiştir bilmem. Şüphelisin. Sana inanmıyorum. Ne? Alakası bile yok. Gelir yani. Arkadaşlar bence bu adam beni kaçırdı. Evine bakacağım.
Ah tamam, evinde bir şey yok. Tamam güvenli güvenli. Arkadaşlar Samet Karataş söylediğine göre odun toplamaya gitmiş. Buradaki yatağın üstünde çantalar var. Bence bunların içinde para var. Neyse. Tamam, gelin Samet Karataş'ı bulmaya gidelim arkadaşlar. Aa, burada birisi var, dur. Bunlarla da konuşalım. <laughs> Evet, burada birisi var. Hey dostum, alakası yok. Ben dün burada bile değildim. Evet, bu adam beni kaçırmış olamaz arkadaşlar. Neyse, gelin Samet Karataş'ı aramaya başlayalım. Oyun çok bulanık ama görebilirim herhalde, değil mi? Oğlum oyun baya baya bulanık lan. Bulanık. Bulanık. Aha, buradaki ağacın arkasında. Lan ben uyuyormuşum. Aha. Anam, odun toplarken uykum gelmiş ya. Arkadaşlar Samet Karataş'ı buldum. Uykuya dalmış. <laughs> Odun toplarken uyumuş. Güzel. Samet Karataş'ı bulduk. <laughs> Görev başarılı. Uykuya dalmış ya. Neyse, en azından beni kimse kaçırmamış. Ortada katil falan yok. O yüzden güzel. Barışçıl bitti. Gelin sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzun adı Korkma. Evet. Galiba oyun bizden korkmamamızı istiyor. <laughs> Gelin oyuna girelim. Bakalım korkacak mıyız yoksa korkmayacak mıyız? Evet, şu anda oyuna girdik ve bu ne? 23-23. <laughs> O, lan ne oluyor? Lan bu ne? <laughs> Havada Samet Karataş uçuyor. Burada da bir tane Samet Karataş var. Merhaba kardeşim. <laughs> Nasıl bir oyuna geldim ben şu anda? Neyse. Evet, burada şifreli bir kapımız var. Şifresi galiba 23-23. 23-23 açıl. Hop. Ne? Bu ne şimdi? <laughs> Bu ne şimdi? Niye karşıma dil çıkaran bir kedi çıktı acaba? <laughs> Bundan korkmam mı gerekiyordu? Neyse dur bakayım. Burada ne var? Evet, burada yine şifreli bir kapı daha var. Bunun da şifresi kesin 23-23'tür. Aç. Hop, aha doğru bildim. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Yapmayın böyle oyunlar lütfen, rica ediyorum ya. <laughs> Tamam neyse, burada bir parkurumuz var. Bu ne? Burada bomba var. Tamam, bu korkunçtu. <laughs> Tamam, bu gerçekten korkunçtu. <laughs> Tamam. <laughs> Trollendim. Kabul ediyorum. Bu gerçekten tırstırdı. Ama hala şuradaki bombalara gitmek istiyorum. Yok tamam. Orası trollmüş. Bombalara gidemiyormuşuz. Trollendik arkadaşlar. İyiydi, güzel. Evet, gelin sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzun adı Samet Karataş'tan Robux isteme görevi. Bu nasıl oyun ya? <laughs> Samet Karataş'tan Robux isteme görevi ne ya? Tamam, gelin başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve karşımda bir tane Samet Karataş var. Hadi onunla konuşalım. Robux için koş. Tamam, koşacağım. Tamam, hadi başla. Koşacak mıyım gerçekten? <laughs> Samet Karataş bana Robux kazanmak istiyorsan koş dedi. Tamam, koşalım arkadaşlar. Ya koşarken aniden önüme bir şey çıkmasın ama ya. Bir şey diyeceğim, bu yolun sonu yok değil mi? <laughs> Sonsuza dek koşuyormuşum değil mi arkadaşlar? Oğlum bu yolun gerçekten sonu yok.
Lan adam sonsuz oyun yapmış. Bu kesin troll. Bu kesin troll. Samet Karataş bana dedi ki yolun sonuna kadar koş, Robux kazanacaksın dedi. Aa bir dakika, ileride bir şeyler var. Aa bir dakika, oyunun sonu var galiba, tamam. Tamam. Evet, oyunun sonunda gerçekten bir şeyler var, tamam. Sizlerin canı sıkılmasın diye sona kadar koşacağım. Bakayım ne var orada. Evet, devam ediyoruz. Şu anda sona kadar geldim ve koştum arkadaşlar. Bakalım Samet Karataş bana ne diyecek. Kazandın, hadi tuşa bas. Abi o bomba. Ben mal değilim. Bunun nükleer bomba düğmesi olduğunu biliyorum. Olsun ama Robux nükleer bomba. Tamam basacağım. Oley. Bas. Tamam arkadaşlar, bu galiba gerçekten bize Robux verecek. Yaşasın, zengin oldum. Oley. <laughs> Evet, sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuzun adı Samet abi lütfen oyna. Ve oyunun resminde neden elinde ekmek tutan bir köpek var? <laughs> Ve neden bir troll kafa var? Tamam neyse. O zaman gelin başlayalım arkadaşlar. Şu köpeği görünce biraz gülesim geldi. Oyuna giriyoruz. Bakalım bu oyun neymiş arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve la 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 la. Tamam neyse. <laughs> Evet, gelin oyuna başlayalım. Samet abiyi bul. Tamam kardeşim, bulacağım. Ben pembe arabayı seçiyorum. Burada Doors karakterleri var. Çıkın lan önümden. <laughs> Tamam. Oğlum bu nasıl bir oyun? Ben neye girdim şu an? Ben şu an nasıl bir şey oynuyorum? Gerçekten bilmiyorum. Neyse gelin gidelim arkadaşlar. Lan nereye geldim ben? <laughs> Samet Karataş'ı bulmam gerekiyor değil mi? Tamam gelin bulalım arkadaşlar. Burada arabalar var. Güzel. Burada ne var? Videoya like atmayanlar ve abone olmayanlar için Bakon ağlıyor. Evet, hala videoyu buraya kadar izleyip abone olmayıp like atmadıysanız Bakon'u üzdünüz arkadaşlar. Bakın Bakon ağlıyor. <laughs> Bakon'un mutlu olması için like atıp abone olabilirsiniz. Ben olsam yapardım. <laughs> Tamam neyse, gelin şu BMW'ye binelim. Üf üf, arabaya bak be. Öf be, arabaya bak be. O arabaya bak. Tamam neyse, gelin gidelim. Hop hop atla. Evet geldik, güzel. Sıra bir parkurda. Checkpoint'e dikkat et. Evet, buraya parkur koymuş. Burada da hapsolmuş bir kedi var. Kediyi kurtarmak için buradaki düğmeye basmam gerekiyor galiba ama bu düğme nükleer bomba düğmesi. O yüzden hayır, buradaki düğmeye basmayacağım arkadaşlar. Kediyi kurtarmanın başka bir yolu olsa keşke. Hayır, bu kediyi kurtaramayız. <laughs> Buradaki düğme nükleer bomba düğmesi, o yüzden basmayacağım. Şimdi sizce hangisi? Bence kırmızı değil. Kırmızı olabilir mi? Aa! Arkadaşlar ben parkuru geçtim de burada ne oluyor lan? Arkadaşlar burada değişik şeyler oluyor. Bence oraya gitmememiz <laughs> gerekiyor. Harbiden lan orada ne oluyor lan? Bir şey diyeyim mi? Bence oraya gitmememiz lazım. Orada çok değişik şeyler oluyor. Tamam neyse. Gelin parkuru geçelim. Orada ne oluyor ben gerçekten merak ettim. O yüzden hemen oraya gitmek istiyorum şu an. Evet, şu anda parkuru bitirdik. Burada ne oluyor abi? Geldim. Selamünaleyküm yine ben. Aleykümselam kardeşim. Aha. Lan ne oluyor burada? Aa!
Evet, trollendim. Harika. Çocuk bana öyle bir tuzak hazırlamış ki abi. Ha tamam, kurtuldum, güzel. <laughs> Abi çok kötü bir troll var orada ya. O şuraya değerseniz bir daha kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki checkpoint'e değerseniz bir daha kurtulamıyorsunuz. Kısır döngüye giriyor, neyse. Şuradaki düğmeye basarak çocuğu kurtaracağım. Tamam. Aa! Evet, Freddy yüzünden oyunun bütün seslerini kapatmam gerekti arkadaşlar. Abi ben niye bu canavarı kurtardım ki? Ben niye seni kurtardım ki? Ben mal mıyım? Neyse tamam, dur şuradan geçeyim ben. Hadi görüşürüz. Tamam. Şimdi burada dikkatli bir şekilde tırmanman lazım. Freddy öldü, o yüzden oyunun seslerini geri açtım. Buradan şöyle geçiyoruz karşıya. Güzel. Oğlum nasıl bir oyun yaptım, bu ne? Ne oluyor burada? Nereye geldim ben? Ne oluyor abi burada? Neyse. Aa, burada bir araba var. Arabayla galiba karşıya geçeceğiz. Tamam. Ver arabayı, ver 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 ver. Lan çıkın önümden. Çıkın önümden. Önümden çıkın. Önümden çıkın. Aa! Ah, araba gitti, araba gitti. Vallahi araba aşağıya gitti. Abi dikkatli olmam lazım. Beni kovalayan devler var. Devlerden gizlice kaçsam iyi olacak. Aha, bitirdim oyunu. Yes. Oh be. Of, bu nasıl bir oyundu lan? Yes! Samet Karataş'ı bulduk. Yanımda niye köpek var? Köpeğe tıklayabiliyorum bu arada. Aa.
What the dog doing?
<laughs> Lan <laughs> köpeğe tıkladım ve oyundan atıldım. Güzeldi, ben bu oyunu sevdim. Biraz saçmaydı, tıpkı rüyalarım gibi, ama güzeldi. Evet, şimdi sıradaki oyunumuza geçeceğiz ve oyunumuzun adı gayet açıklayıcı. Oyunumuzun adı Zort. <laughs> Gelin başlayalım. Evet, şu anda oyuna başladık. Karşımızda bir noob var. Noob bize diyor ki beleş para, 100 para için düğmeye bas. Ya da sadece elimdeki parayı al. Buradaki düğme nükleer bomba düğmesi. Artık biliyorum, o yüzden bunu alacağım abi. Güzel. Evet. Hangisi daha NPC? Yorumlara sürekli ilk yazan ya da videoya like atmayan. Bence videoya like atmayan daha NPC'dir arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz lan. Atın bir like, ne olacak? <laughs> Ben videoyu çekmek için saatlerimi veriyorum. Sizin 10 saniyenizi alıyor like atmak. Aynen öyle. O yüzden gelin devam edelim. Evet. Önümüzde bir Suriyeli var. Hey selam, ne haber? Hadi konuşalım onunla. Abi sağdaki yol güvenli. Tamam. Evet. <laughs> Arapça bir şeyler söyledi ama ne dediğini anlamadım. Ve Suriyeli bana sağdaki yolun güvenli olduğunu söylüyor. Ama sağdaki yolda mayın var arkadaşlar. Yine de sağdaki yoldan gideceğim. Suriyeli'ye güveniyorum arkadaşlar. Aa, arkasında para varmış, alalım. <laughs> Tamam. Suriyeli'ye güveniyorum ve bu yoldan gideceğim abi. Evet, mayınlar patlamıyor arkadaşlar. <laughs> Suriyeli haklıymış adam ya. Tamam, gelin devam edelim arkadaşlar. Dikkat, nükleer bomba içerir. Aa, cebinde para varmış, alayım ben onu. Aa, lan. Lan, hapse girdim. Hapse girdim. Aa, eyvah. Aa, bu ne? Kaçış tuşu. Bas.
Tamam, galiba kurtuldum. <laughs> Arkadaşlar az önce Noob'un cebinden parayı çaldığım için hapse düştüm, fark ettiniz mi? Neyse, önümde iki tane düğme var. Bu düğmelerden birisi nükleer bomba, birisi ise kurtuluş. Sizce sağdaki mi yoksa soldaki mi doğru? Hangi düğme doğru abi? Bence soldaki doğrudur. Hayır ya. Hayır ya. Sağdakiymiş. Hayır. Tamam, demek ki doğru olan sağdakiymiş. Hah, güzel. Kapıyı açtık. Şimdi önümde 4 tane düğme var. <laughs> Bir tanesi ters. Bence bu. Tamam. <laughs> Güzel. Devam ediyoruz. Ve bu şuradaki parayı alalım. Evet, şimdi hangisi doğru söylüyor? Burası daha güvenli. Burada noob yalancı yazıyor. Tamam, noob yalan söylüyor. Ve buradaki kardeşimiz de burası daha güvenli diyor. Tamam, ben buraya inanıyorum ve arabayı alıp buradan çıkacağım arkadaşlar. Sağ tarafa güveniyorum. Tamam, buradan gideceğim. Evet, burası gerçekten de... Hani noob yalancıydı? Hani noob yalancıydı? Tamam, neyse neyse neyse. Oyuna yeniden girebilirim, sıkıntı yok. Tamam, save aldık. <laughs> O zaman noob doğru söylüyor. Yani buradan gidin. Burası da yanlış. Lan! Oğlum hangisi doğru söylüyor? <laughs> Bir dakika, ikisi de yanlış. İki yol da yanlış, ben nereden gideceğim abi? Şuradaki düğme mi doğru acaba? Bakayım. Yo. Abi ben ne yapacağım? <laughs> İki taraftan da gidemiyorum. Hangi taraftan gitmem lazım? Aa, bir dakika. Noob'un arkasında Noob yalancı yazıyor. Slender'ın arkasında Slender yalancı yazıyor. O zaman ikisi de yalancı. Demek ki ortada görünmez bir yol var. Evet. Görünmez yol varmış. Vay vay vay. Neyse. 1 artı 1. 2. Geç. Aa. 1 artı 1 2 ama. 1 artı 1 2. Tamam, bir dakika. Bu mu o zaman? Ha tamam, buymuş. <laughs> Güzel. Soldaki sahne hangi oyunun sahnesiydi? Ha, Dünyadan Kaç diye bir oyun oynamıştık. Onundu galiba bu. Güzel. Evet. En çok bombayı kim patlattı? Noob mu patlattı? Suriyeli mi? Öğrenmek için basma. Cevap hangisi? Bence bu. Yes. Güzel. Doğruyu seçtim. Samet Karataş'ın en sevmediği kişi. <laughs> Soldaki kişi. <laughs> Şu çocuğu hatırlayanlar hatırlar ya. <laughs> Tamam, çok iyi. Hangisi bomba değil? Tuvalet mi? Koltuk mu? Bunlardan hangisi bomba değildir? Bence bu bomba... Bu bomba değildir ya. Tamam, güzel. Bu. Aa! <laughs> Sonradan patladı. Sonradan patladı ama. Neyse tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Aha. Devam edecek. Güzel. Galiba bu oyunu da bitirdik arkadaşlar. Abi çok güzel oyun yapıyorsunuz ya. Ben sizin yaptığınız oyunları oynarken felaket eğleniyorum. Çok teşekkür ederim. Adamsınız. Beni mutlu ediyorsunuz. Ben de video çekip sizi mutlu ediyorum. İyi ki varsınız. Seviyorum lan ben sizi. Adamsınız lan. Evet, bugün gerçekten mutluyum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ülkemiz 100. yılına girdi ve bugün özel sizlere güzel bir kıyak geçeyim diyorum. Videoyu bitirmeyeceğim ve sizler için daha uzun yapacağım. O yüzden gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Samet abi için oyun. Evet, gelin başlayalım. Bakalım bu oyun neymiş, hep beraber görelim. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyunumuza girdik. Ve burada birisi uyuyor.
Bu düğme kesin nükleer bomba düğmesi, o yüzden basmayacağım. Ve burada kızgın bir Samet Karataş var. Hadi onunla konuşalım. Ne oldu? Ne yapacağım ben şimdi? Bilmem, istersen gidip Chaos veya hikaye sunucusuna girebilirsin. Ben hikaye sunucusuna gireyim. Tamam. <laughs> Evet, oyunumuz başlıyor. Bakalım hikayemiz nasılmış. Gelin başlayalım. Evet, şu anda bir savaş uçağındayız galiba. Ve görevimiz Samet Karataş'ı bulmak. Gelin başlayalım. Bize ne söyleyecek bakalım. Konuşamıyorum. Lan konuşulmuyor bununla. <laughs> Tıklıyorum. Ah, konuşuluyor. Tamam, güzel. Burası tanıdık değil mi? Eskiler hatırladı. Burası bana bir yerden tanıdık geldi, evet. Buradaki uçak bana bir yerden tanıdık geldi ama nereden tanıdık geldi çözemedim, neyse. Gelin arabayla aşağıya atlayalım. Woohoo! Ve boom. Ya araba ters durdu, ne kadar şanssızım. Neyse. Buradaki evlerden birinde galiba Samet Karataş'ı bulmam lazım. Ama bir sürü ev var. Nereden bilebilirim ki? <laughs> Bir sürü ev var. Doğru evi nereden bulacağım? Burası çok büyük be abi. Ama bir dakika, ileride bir şey gördüm. Galiba şurada birisi var. Gelin onunla konuşmaya gidelim arkadaşlar. Şurada birisini görüyor gibiyim. Onunla konuşmak istiyorum. Evet, oyun bitti. <laughs> Galiba Samet Karataş'ı buldum arkadaşlar. Dünyanın en kısa oyunuydu gerçekten. Evet, gelin onunla konuşalım. Sağ ol, beni buldun. Şu silahı alıp Nub'u vur. Nub'u mu vurayım? Nerede Nub? Nub nerede? Hani? Ha ha ha. Beni kandıramazsın Samet Karataş. Ben noob'ları öldürmem. Ha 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 ha. Geber. Ben asla noob'ları öldürmem. Noob'lar benim dostumdur. <laughs> Noob'ları severim. Bakın burada da noob'um var. Ha, ha. Evet, burada. Ah, güzel. Gösterebildim. <laughs> Ben noob'ları severim. Noob'lara zarar vermem dostum. Evet, sıradaki oynayacağımız oyunun adı Samet abiye Troll. <laughs> Gelin girelim. Bakalım nasıl trolleneceğiz. Hep beraber görelim. Evet, şu anda oyunumuz başladı ve... Lan bu ne? <laughs> Bu ne? Hazır taslak kullanmış. Ne diyorsun? <laughs> Ne? Bu oyunu bitiremezsiniz asla. Tamam, sen istedin lan, başlıyorum. Başla görelim. <laughs> Evet, gerçekten dünyanın en zor oyunu arkadaşlar. Abi inanmıyorum, gerçekten hazır taslak kullanmış ya. Bir de oyunu bitiremezsin diyor. Bunu nasıl bitiremeyeyim? Bu çok kolay. Görünmez yol yapmış bir de buraya. Bir de buraya görünmez yol yapmış. Dur checkpoint alayım da ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, gerçekten dünyanın en zor parkuruydu. Ha! Bitirdim. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tebrikler. Nasıl bitirdin? <laughs> Bitirdim, sana ne? Benle düzgün konuş yoksa seni voverim. Daha döverim diyemiyor, voverim diyor. Evet, oynadığım en iyi parkur oyunuydu. Çok teşekkür ederim kardeşim. Bir sonraki oyuna geçiyoruz. Samet Troll ama fan yapımı. Güzel. Samet Troll diye bir oyuna giriyoruz. Bakalım bu oyun neymiş, hep beraber görelim. Evet, şu an oyunumuz başlıyor ve karşımızda bir noob var. Selam. Salam, ben Suri. <laughs> Tamam.
Samet Troll ama fan yapımı oyununa hoş geldin. Hoş bulduk canım. Şimdi düz git, mükemmel bir şeyle karşılaşacaksın. Tamam. Bu tuşa basarsan bir sonraki aşamaya geçersin. Yalan. <laughs> Bu tuş kesin nükleer bomba. O yüzden buradaki kapıdan geçeceğim arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Evet, önümüzde bir soru var. Samet Karataş'ın amcasının, kızının, dayısının, oğlunun saçının rengi nedir? İnan bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Güzel. Hah. Nasıl bilmezsin? Yoksa sen gerçek Samet Karataş değil misin? Ve buraya bir parkur koymuş. Buradaki parkur sahte değil mi? Kesin kırmızılar Ya. Aa! Bir dakika, ben şimdi burada nasıl parkur yapacağım? Kırmızıya basacağım. Ya geçemiyorum ki buradan. Buradan geçilmiyor ki. <laughs> Nasıl geçeceğim? Tamam, galiba kırmızıya basmam gerekiyormuş. Hop, atla. Güzel, bir sonraki bölüme geçtim. Burada şifreli bir kapı var. Şifre 2323'müş, tamam. <laughs> 23 23 açıl. Güzel, bir sonraki bölüme geçtik. Bakalım Noob bize ne diyecek? Kod 86 86. Bunun tersi. Tamam, sağ olasın. Yani 68 68. Şifre 68 68 açıl. Güzel. <laughs> Yine mi şifre? Yine mi sen? Yine ben, ne yapacaksın? Tamam neyse, hadi söylüyorum. Söyle şifreyi. Söyle. Ya da söylemesem mi? Lan işim gücüm var, söylesene şifreyi. Tamam hadi, herkesin komik dediği ama bence komik olmayan rakam. <laughs> 31. O kadar belli ki. O kadar belli ki. Güzel, devam. <laughs> Evet, burada ne yapacağız? Madem kapıları geçtin, göster parkur gücünü. Tamam, güzel. Hadi görüşürüz. Tamam, galiba bu sefer parkur yapacağız. Geri parkur. Aa, aşağıya düştüm oğlum. Tamam, galiba burada sadece gri olanlara basabiliyoruz. O yüzden griden griye atlayacağım arkadaşlar. Hop. Güzel. Kırmızı mı gri mi? Gri. Aa, kırmızıya atlayacakmışım. Hayır ya. Tamam, devam ediyoruz. Hop. Kırmızıya atladım ve galiba bu sefer griye mi bassam? Yok, yine kırmızıdır kesin. Aynen, tamam, güzel. Devam ediyoruz. Düz gidersen hile yapıp bir sonraki aşamaya geçmiş olacaksın. Hadi hemen hile yap. <laughs> Yalancı. Yalancı, ben de inandım. Ben de inandım. Hatta direkt şöyle yapsam. Hop, şöyle yapsam gider mi? Aa, gidemiyorum. Hile yapıyorsun, ayıp değil mi ya? <laughs> Ya oyundan atıldım. Neyse tamam. Devamını siz merak ediyorsanız oynayabilirsiniz. Oyunda spawn point olmadığı için oyuna her girdiğimde baştan başlamam gerekiyor ve bu çok sinir bozucu. O yüzden sıkıldım. Bugün sizlerle birlikte bana yapmış olduğunuz mükemmel oyunları oynamaya devam ettik ve ben gerçekten oynarken, sizin yaptığınız oyunları oynarken çok eğleniyorum ve umarım sizler de bu videoları izlerken eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. 100. yılımıza özel şöyle videoyu biraz daha uzun yapayım dedim. Bir 5 dakikacık daha uzun yapayım dedim. Umarım sizler izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.